Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Ee,
Herkes Adopt Me oynuyor ve çok beğeniyor.
aa, ikisi de salıncağa binmek istiyor. Ee, bu gördüğünüz yanımdaki kırk dört, dört yüz kırk dört N D N yazan arkadaşlar. Kardeşim, ben de şu an oynatan kişi benim. Ee, şimdi ben parka gideceğim. Çünkü sallanmak istiyorlar.
Ben ne? Çıkış. Çıkış yerindeymiş park.
Nagi Nagivasyon Nagivas Nagiv İşte onu açtım.
Çıkış.
Uf. <laughs> Evet.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şu anda kardeşimi bekliyoruz. Allah, gene gittim ben ya. Ee. Evet arkadaşlar, benim evim bu arada bu. Kardeşimki de yeşil olan ev. Onunki nerede? Ay pardon, turuncu olan ev. Onun evini şu an bulamadım. Ama yakında bulurum. Ee, ev turu da ev turu vlogu da yapacağız arkadaşlar kendi evlerimizde. Ee, ama ilk önce e, çok like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve evimizi tadilatının bitmesi gerekiyor. Şimdi kardeşimle benimki değil mi?
Dur, evimde doğacağım ben.
Tamam. Hop hop hop.
Nerede doğdum?
Sen benden teleport alırsın. Arkadaşlar şimdi ben gideyim ve geleyim.
Lan neredeyim ben?
Evet arkadaşlar, ben parka geldim.
Aa, evimde doğdum.
Tamam. Şimdi sen benden teleport ol. <gasps> Evet, parka geldik.
Nerede?
Şuradan Friends. Evet arkadaşlar, şu an parka geldik. <gasps> Köpüşümü de getireyim hemen yanıma. Nerede? Bu arada arkadaşlar sizler de gelip bizimle oynayabilirsiniz.
Evet.
Evet, şu an çok mutlu oldu bakın. Ona bir yeni bir tasma aldım arkadaşlar, göstereyim hemen.
Göre...
Gördünüz mü, tasma aldım.
İz.
Köpüş. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir yumurta alacağım. Ee, umarım içinden unicorn çıkar.
Neredesiniz?
Hadi bakalım. Buradan geç bakalım köpüş.
Yanındayım.
Hadi gel.
Yanındayım sen ben senin.
Oh, <laughs> çok mutlu oldu.
Ben yanındayım.
Acıktı. Hop, hop.
Yanındayım ben senin.
Hop, hop, hop.
Kaç kere diyeceğim ya?
Tamam, gördüm seni. kırk dört üstten neden. Şimdi buraya binmeyeceğiz çünkü arkadaşlar burası dönmüyor. Ana merhaba. Hop Lex Ring gel. Evet, onunla birlikte atladık Allah. Şimdi salmak istiyordun. Bin Rex'i. Dur seni alayım kucağıma. Bir saniye. <laughs> Gel Rex Ring. Bindim. Şimdi hemen sallanalım. Dı dı dın dın dın. Çok yavaş. Sen de gel hadi yanıma.
Neredesin? Parkta mısın?
Salıncakların oradayım. Görmüyor musun? Tam önündeyim. Hop. Black green, black green.
Çok doğru.
Evet arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Oh, çok fazla ıslandık.
Görev yapılmak üzereymiş.
Benim bitti görev. Acıktı şimdi. Onu yemeğe götüreceğim. Pizzacıya mı götürsem? Arkadaşlar hep pizza yiyor ya. O yüzden ben onu bir okula götüreyim ve okulda mamasını yesin. Köpek okuluna. <laughs> Yanıma gel.
Görev gelmedi bana hala.
Yanıma gel. Hop, hop. Görmüyor musun beni?
Görüyorum.
Tamam gel yanıma.
Evet.
Arkadaşlar şu an şuradaki kırk dört, evet.
Ana içmek istiyor.
Yanıma geldi. İçmek mi istiyor? Ben de yemek istiyor. Sallanalım.
Hadi bismillah.
Hops. Tamam okula gidelim o zaman. Seninki de iç, içecek. Okula gitmek demek. Şimdi ben hemen pedimi bırakayım. Evet.
Bir de çok paranız olduğunda pet alabiliyorsunuz.
Evet. Gel okula gidelim.
Benimki okula gitmek istemiyor.
Hayır hayır okulda da su ve yemek var ya, o yüzden. Okula gidelim.
Ama benimki içecek istiyor.
Tam okulda da su var zaten.
Beni buraya getiriyor Ecrin, çok üzgün.
İyi tamam. Burası pizzacı mı? Yok. Arkadaşlar biz hemen okulu bir bulalım. Okul nerede ya? Okul orada mı? Şurada okul mu var? Arkadaşlar benim artık bir araba almam gerek. Çünkü gerçekten zorlanıyorum. <laughs> Aha okul orada. Hayır orası.
Ben sen de beni götürürsün.
Ha şurası okul. Merhaba. Bak merhaba diye. <laughs> Hemen gidelim Rex Dream. Evet arkadaşlar. Homes mi ne? Evet arkadaşlar eve teleport oldum.
Gel lan.
Şimdi Rex Dream'i getirelim. Gel bakalım. Neredesin? Burada. Şimdi bir sürü şey istiyor. Ay bir durun. Ee, bu arada evimin yarısını görmüş oldunuz arkadaşlar. Olsun sorun değil. Şimdi o zaman ne yapacağım? Olamaz, sadece bu mu kaldı? Nasıl alınıyor? Neyse tamam. Ben ilk önce uyudu, bakın şimdi gideceğim. Ha, çok tatlış. Şimdi o zaman ne yapalım? Kardeşimin yanına teleport mu olsam? Ama durun, uyumak istiyor ilk önce. Gel bakalım. Uyumak istiyor. Uyutalım bir güzel. Uyu.
Drop pet.
Dog.
Drop pet.
Uyu bakalım. Uyuyor. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, kıyafetimi beğendiniz mi? Şimdi arkadaşlar pedim uyuyor evde. Onu hemen getirelim şuraya. Pet. Bu arada sadece bir tane pedim var. Pet alacağım. Devam edeceğim almaya.
Ben de alırım param ne kadar yeterse.
Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar gidelim hemen bir şunun su içirelim.
Neredesin Ecrin?
Hı. Su içirmeye götürüyorum şu anda. Ekiz. Aha gördüm seni. <laughs> Hayt.
Hmm.
Aha para geldi.
Bana da para geldi.
Yay!
Eğer bunun eğer siz bunun hikayesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Yok öyle demeyelim de arkadaşlar şöyle istiyorsunuz. Biz şöyle düşündük. Tek renk challenge. Arkadaşlar mesela e, nasıl diyeyim, Adopt Me'de ben yeşil renk e, seçeceğim. Hep yeşil renkte şeyler yapacağım. Kardeşim de mavi renkte şeyleri yapmaya özen gösterecek.
Bu ne lan böyle?
Yani e, bu şekilde bir video istiyorsanız bu videoya baya baya like atın arkadaşlar. Yok e, atmazsanız gelmeyecek.
Yok artık, hep ikisi de okul istiyor.
Okul mu? Tamam, okula götürelim. Ben arkadaşlar okula götüreceğim çünkü okulda yemek de var, su da var ve banyo yapmak istiyormuş. Banyo da yaptıracağız orada.
Geldim.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Neredesin? Neredesin lan? Hayda.
Buradayım. Buraya götürüyor ama ben okula gideceğim. Bir saniye. Stop.
Neredesin lan?
Ne gibi?
Neredesin?
Okula gidiyorum. Okula gidiyorum.
Heh, gördüm seni, gördüm. Ya bekle.
Bekliyorum, gel. Evet arkadaşlar şu tam önümdeki şimşek. kırk dört kırk dört N D N.
Hadi hakkınızı helal edin.
Evet gidelim.
Köpeğe.
Benimki Lexring.
Hadi ben kaç.
Aa, biri bana hediye versin, ne kadar güzel olur. No, no. dört yüz doksan dokuz lira lütfen biri bana versin. <laughs>
Suda.
Bu arada çok güzel hayvanları var. Ay kedisi var beyaz. Çok güzelmiş o kedi. Allah nasıl geldi.
Ana bu çıkan. Ana. Yeni güncellemede böyle bir şey geliyormuş arkadaşlar.
Yeni çıkan.
He, söyleyeyim size.
Evet. Bütün güncellemelerini e, size göstereceğiz arkadaşlar. Videoya like atın o yüzden. Bu arada arkadaşlar Adopt Me'nin devamı gelsin mi?
Ben o...
Bunu da yorumlarda belirtin. Evet şimdi ben buraya giriyorum. Evet burası doğru yer mi? Aynen burası doğru yer. Şimdi uyumak istemiyor. Kitap okumak istiyor. Benim pedim nerede? Şu an yanımda olması gerekiyor. Nerede? Bilmiyorum. Gel bakalım Relax'in. Relax'in nerede? Heh yanımda. Şimdi sen gel bakalım. Buradan su istiyordun değil mi?
Hemen onda, ona su vereyim bari.
Suyunu iç dog. Ben mi içeceğim yani buradan su? Evet. Banyo yapmak istiyor. Ama dur ya. Şimdi banyo yapamazsın.
Üf lan. En büyük Robux'lu bir şey almış.
Bu arada arkadaşlar banyo yaptığını size göstermeyeceğim. Paralar saçıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Banyo yaptığını göstermeyeceğim size Lexri'nin. Çünkü arkadaşlar niye göstermeyeceğim? Ee, yok. Çünkü arkadaşlar.
Lan.
Aa hasta olmuş seninki. <gasps> Hastaneye götür.
İlk önce yemeğini bir yapayım.
Tamam. Nerede seninki? Benimki burada. Şimdi yemek istiyordu.
Ne ne ben seni geçtim ben beni.
Yemek yemedin mi? Ye yemeğini. Şimdi şuradan ne var?
Lan.
Sandviç var. Sandviç veremem çünkü sandviç yemek istemiyorum.
Burası neden bu kadar kalabalık lan?
Evet. Şimdi gel bakalım Lexrin. Ne?
Neden bu kadar burası çok kalabalık?
Lexrin. Bir tek sen kaldın lütfen. <laughs> Gel şuraya.
Onu hastaneye götürmem lazım.
Taşıyorum. Benimki e, banyo yapmak istiyor. Banyo yapma yeri var mı burada? Köpekler için lütfen olsun. Burası müdürün yeri. Burası burası neresi? Aa, burası çalışma yeri. Hmm, burada böyle çalışabilirsiniz diyor. Bilmiyorum. Burası neresi gerçekten? Burası... Ana. Ya yok yok istemiyorum. Vallahi istemiyorum. Aha yemek yemek istiyor. Gene yemek yemek istiyor ya. Sandviç mi? Pizza mı istiyor? Dondurma da istiyormuş. Şunu versem sana Rex Rain. Bak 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 bak. Rex Rain'e bak, dur bırakıyorum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim şimdi. <laughs> Iy, çok kötü kokuyorsun Rex Rain. Al ye şunu. Ye şunu Rex Rain. Ay. Çok kötü duruyor. İğrenç kokuyor arkadaşlar. Rex Rain gel buraya. Seni yıkayacağım. Çok kötü. Rex Rain. Şimdi arkadaşlar evime gidiyorum. Allah broko. Şimdi arkadaşlar evime gidiyorum. Pedimi alayım. Evime gidiyorum. O yüzden e, evi göstermeyeceğim size. <laughs> Çünkü yani ev vlogu gelecek.
Nerede lan o?
Evet arkadaşlar Rex Rain banyosunu yaptı. Şimdi evden çıkıyoruz. Evet arkadaşlar evet evden çıktık. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde. Aa, bu ev çok tatlı. <laughs> Evet arkadaşlar şu an kardeşimin evine teleport oldum.
Neye basacağım?
Ee, bir saniye göstereyim. Evet arkadaşlar şu an herkes buraya toplandı. Bazıları gitti.
Vallahi.
Hello diyor.
Hello.
Hello bir şey diyor vallahi bu şey.
Niye bize toplandılar ki?
Bilmiyorum. Şu an kardeşimin evine toplandılar. Ee, bu kadar. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz şöyle bir şey oldu. Video yüzden durdurmak zorunda, zorunda kaldık. Kardeşimin evi bu. Aslında evi böyle değildi. Evi çok böyle güzel bir şato, bir böyle bir tane benim evime benzeyen bir ev vardı ve rengini değiştirmek istiyordu. Ben de rengini tam değiştirirken arkadaşlar evini yok ettim yanlışlıkla. Şuradan yok ettim evimi yanlış evini yanlışlıkla kardeşim. Gerçekten özür dilerim. Kusura bakma. Şöyle bir ev var. Nasıl gösterirsem şöyleydi evi. Heh, buldum. Böyle bir ev vardı arkadaşlar. Ve gitti sonra. Benim evim de şurada zaten. Çok yakınlar. Bakın benim evim gibi bir ev vardı. Şu an özür dilerim, ne yapayım.
Ben sana ne dedim?
Bu arada köpeğin çok tatlış.
Şuradaki arkadaşlar bir takipçimiz mi anlamadım ki. Gel, gel, bizim yanımızda durup durup duruyorlar arkadaşlar.
Bence takip, takipçimiz.
Bilmiyorum. Şimdi istersen gidelim. Benimkinin çok fazla uykusu, uykusu gelmiş. Uykun nasıl geldi ya? Gel uyutayım seni.
Lan daha sabah nasıl uykusu gelebilir?
Pik, pik. Evet ya, bilmiyorum ki. Gel bakalım.
Bazı şeyleri yanlış yapabiliyorlar.
Ben uyutayım. Evet arkadaşlar, ben pedimi bıraktım. Çünkü size şehri gezdireceğiz. Arkadaşlar benim evim burada. Kardeşimin evi de hemen şurada. Ya özür dilerim, gerçekten çok güzel bir evim vardı ama.
Konuşmuyorum seninle.
Ya özür dilerim ama. Diledim. Ama param var hala yani, güzel bir ev alabilirsin. Hem bence o ev güzel değildi senin için. Senin için daha güzel evler lazım. Yani bin lira falan biriktir, benden daha güzel bir ev al. Ne dersin?
Hmm, tamam.
Boşu boşuna bir daha verme o eve para. Ben bu evi zaten beğenmedim arkadaşlar. Büyük ihtimalle değiştireceğim. Neyse şehri gezelim. Bu ne? Decinle yok, istemiyorum. Arkadaşlar takipçilerimiz mi gelip gidip duruyorlar. Ama isimleri değişik, bilmem. Şimdi hemen şehri gezdirelim. Burada arkadaşlar evler oluyor genelde, değil mi?
Evet.
Ve burada da arkadaşlar arabalar var. Aa, arabalar güzelmiş. Ama şu araba çok güzel. Şu araba da güzel. Bu araba da güzel. Ama arkadaşlar e,
Çok param olduğunda şu mavi arabayı alacağım.
burada da var. Benim de çok param olduğunda şu pembe arabayı alacağım. <laughs> Yani bu araba bayağı pahalı. Şimdi araba alabiliriz aslında ama bilmiyorum.
Neredesin lan? Yukarıya mı? Uzaya mı çıktın?
Hı hı. Aa, evini getirdi. Gitti. Şimdi burada birinin Elif yeter. Birinin evi var arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Bakayım. Girebiliyoruz içine. Şimdi o zaman Allah ne oldu? Ağacı tırmandım. Şimdi o zaman X diye çıkalım ve orayı gezelim. Çünkü burada hep böyle, e, böyle evler falan var. Bu arada arkadaşlar Adopt Me'ye gelirseniz e, sizin evinizde gezebiliriz. Birlikte kardeşimle Adopt Me'ye gelin ve sizin evinizde gezelim. Evet arkadaşlar, şu an kardeşimi bekliyoruz. Şimdi gelsene sen de X'e.
Yok.
Teleport ol bana. Şehri gezdireceğiz ya, o yüzden.
Teleport.
Evet arkadaşlar, şimdi e, gidiyoruz. Böyle. Ay bu kim? Ee, arkadaşlar şuradan şu kapıdan girdiğiniz gibi burada ilk önce dondurmacı var. Burada pizzacı. Bu neci? Bu neresiydi?
Dondurmacı içecekçi.
İçecek yani ka- kahveci. Şurada dondurmacı var.
Bak ya. Bak bu dondurmacı çok büyük Ecrin he.
Burada bir şey var. Burada park var. Tamam, şurada park var. Ve şurada araba şeyi var.
Vallahi bende felaket kasıyor.
Araba alacağım arkadaşlar yakın zamanda.
Ben de alacağım.
Hatta al, alırım bile. Şimdi alabilirim ama üç yüz elli liram var. Şurada Toys.
Niye siz aynı gittiniz?
Gene yumurta alabiliyoruz. Burada böyle şeyler var. Şimdi arkadaşlar benim e, canım yumurta almak istedi. <laughs> Niye bilmiyorum ama yumurta almak istiyorum şu an.
Kaç.
Yes. Adopt Me'de yumurta alacağım.
Evet arkadaşlar, bebi istiyor.
Neredesin lan?
Yumurtacı al, yumurta da, yumurta alacağım. Param üç yüz elli param var ama alacağım yine de olsun. Bu arada arkadaşlar tam param yetiyor bunu almak için. Şunu almak çok istiyorum ya ben.
Neyi?
Şundan aynı şundan almak çok istiyorum bu yumurtadan. Unicorn çıkabiliyormuş.
Çok param olduğunda su...
Unicorn.
E, dur bak bak. Sana bir şey gösterebilir miyim?
Ne?
Bak çok param olduğunda şöyle bir dinozor, dinozor yumurtası alacağım.
Bir saniye. yedi yüz elli para. Şimdi arkadaşlar ben ee, bundan alacağım.
Alırım değil mi?
Sıfır param kalıyor ama bundan alacağım. Alayım mı? Ya umarım unicorn çıkar.
Bilmiyorum.
Unicorn çıkmazsa çok üzülürüm.
Ecrin Samsun ne?
Bir de bir daha köpek çıkıyormuş. Ay kötü olur. Neyse tamam, bu aldım vallahi gitti.
Haydi bütün...
Whee! Bütün paramı harcadım. Merhaba.
Merhaba.
Ya. Ama çok tatlı yürüyor arkadaşlar bakın. <laughs> Dın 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 dın.
Abo.
Buna bakacağım artık. Köpeğe fazla bakmayacağım. Bakın bu benim köpeğim arkadaşlar. Bu benim köpeğim. İsmi Lexri.
Burada pet grubu var.
Egg. Sen nesin? Nesin? Umarım kedi de değilsindir. Unicorn ol. Unicorn, unicorn, unicorn.
Dua et belki çıkabilir.
Allah'ım lütfen unicorn çıksın. <laughs> Ver onu hadi. Bu arada burada da ne var? Ne var burada da?
Hmm, uf, kral yumurtası var lan burada. Çok pahalı.
Burada arkadaşlar kral yumurtası var.
Bakalım ne çıkıyor bunda.
bin dört yüz elli lira. Bunu almak istemem yani.
Ama su, su dinozorlu yumurtaları ben çok seviyorum değil mi? Onları seviyorum. Almak isterim değil mi?
Evet. Şimdi gidelim.
Ben seni bekliyorum vallahi. Çıkışta.
Evet arkadaşlar. Yumurta aldım. Pet aldım. Hemen göstereyim size.
Nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum.
Ya çok tatlı. Umarım unicorn çıkar arkadaşlar. Sizce ne çıkacak? Ay kaykayım çok güzelmiş.
Sansın ne kadarsa öyle çıkıyor yani pet.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Önce onu. Şimdi ise
Bu nasıl pet lan? Sanki bir iyi tarafı yenmiş yumurta.
ana kaplumbağası var. Ben kaplumbağa istemiyorum.
Ben dinozorlu yumurtadan ne çıkacak?
Unicorn istiyorum. Bu ne? Çok güzelmiş. Pet gel. Şimdi aa fakir. Sen nesin? Niye üzerin yok?
Bilmiyorum.
Ee, arkadaşlar işte bu şekilde. Sonra burada pet shop var. Pet shop var. Buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Gelin alalım hatta. Alalım yani. Aa alamıyorum ki, param yok. <laughs> Ama arkadaşlar yine de bir gezelim.
Göz. Bak en ortaya gel. Lan burası cennet gibi lan burası.
Çok güzel.
Ece gel gel.
Karşımıza bir saniye. Horse, Kitsune,
Ece Kitis çok üç çok Robux.
Curls, Panda.
Ece buradakiler Robux he.
Ay. Robux'un panda çok tatlı. Aha. Ya teşekkürler.
Bak su var ya.
Selam.
Evet arkadaşlar şimdi hmm, bunlardan hiçbirinden almak istemiyorum. Aa, pet. Pedim nerede? <gasps> Uykus yemek istiyormuş. Bundan almak istemiyorum.
Ana ortada değişik bir aslan var. Para aldım.
yirmi lira geldi. Aha.
Bu ne ya?
Alsam bilmiyorum ki.
Sanki cennetteyiz.
Pedim gel al. Yüz birazcık banyonu yap işte.
Arkadaşlar cennet gibi gözükmüyor mu?
<laughs> Yok be ne cenneti. Evet, buradan böyle giriş yapılıyor. Şimdi okula gitmek istiyormuş. Banyo yapmak istiyormuş. Şimdi ne çok şey istiyor ya.
Ana para istedim.
Şimdi arkadaşlar sıradaki yolculuk okul.
Dediğin gibi unicorn çıkar.
Evet arkadaşlar, Allah ne oldu?
Allah.
Evet arkadaşlar.